Oy korona korona, gelip girdin horona. Çeyrek altını geçti bizim burada kolonyada, bizim burada kolonya. Fırsatçılar virüsten daha hızlı yayıldı. Makarna, kolonya, limon sanki dolar sayıldı da sanki dolar sayıldı. Etmeyin da uşaklar, yazıktır halka yazık. Bir gün size de batar sivrittuğunuz kazık, sivrittuğunuz kazık. Oy korona korona, gelip girdin horona. Çeyrek altını geçti bizim burada kolonyada, bizim burada kolonya.